Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Evet.
Şimdi direkt Brawl Stars'a giriyoruz. Yanımda kardeşim Ayhan var bu arada. Bir saniye. Arkadaşlar şunu şuraya atıyorum. Her zamanki gibi. Ayhan birazcık sesli konuşalım ki sesimiz duyulsun, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'ta işte Colt'la oynayacağız yani, çünkü Colt'la falan filan.
Evet, 25 rütbe yapmaya çalışacağız.
Yani yapamayacağız ama.
Bugün yine video gelebilir belki.
Belki arkadaşlar.
O da belki.
Yani arkadaşlar burada desteklerinizi bekliyoruz. Birazcık abone istiyorum. Bu benim ilk YouTube videom. Arkadaşlar çift değil tek. Hemen girdik. Giriyoruz oyunumuza, başlıyoruz. Allah dedik. Bismillah dedik. Bu arada arkadaşlar gerçek adlarımızı söylemek istemiyoruz şu an. Yani
Onu 1 milyon abone falan olunca söyleyebiliriz.
100.000 abonede gerçek adlarımızı söyleyeceğiz arkadaşlar. Bu videoya en fazla 50 like gelmesini istiyorum. Evet arkadaşlar, direkt kutuları kasıyoruz. Şimdi şurada köpek balığı Colt var. Gördüm ben oğlum, boşuna saklanma. Ama ben onu alamam bence. Sence?
Yani alamazsın. Adam seni o şeyle vuruyor.
Uf uf uf. Arkadaşlar burada böyle oynayamıyorum ben hiç. Şu an bir... Arkadaşlar oynayamadık. Bu arada hatalı oynadım. Kusura bakmayın, bayağı hatalı oynadım.
Bayağı.
Evet, sıra kardeşimde arkadaşlar.
Eksi 2 yedik.
Eksi 2 kupa yedik. Zaten çok az kupayız. Gördüğünüz gibi. Bir de kupa yedik yani. Şimdi kardeşim Ayhan oynuyor arkadaşlar.
Şimdi hemen kutuları aldım arkadaşlar.
Direkt kutuları alıyoruz. Evet, şu an kutuları topluyor. Umarım yenersin çünkü eksi kupa yemek istemiyorum cidden.
Yani.
Yani senin yenmeni istediğimden <laughs> değil. Arkadaşlar biz burada bilirsiniz kardeşler hep birbirleriyle atışıp dururlar. Ben de şimdi öyle yapıyorum. Neyse, şu bulu alabilir mi ki biraz fazla canlı.
Bu var.
Alın ya, alın alın. Ultiyi sak. Of. Abi ya saklanıyordu onu bir. Bu kim? Ben göremiyorum da.
Biraz.
Heh, tam razıymış. Neyse şu an almaya çalışıyor bu arada. Arkadaşlar burada Minecraft Parodi şehri nasıl yüklenir diye bir videomuz da gelir. Ben Minecraft Parodi şeklini başka bir mobilimden yüklediğim için onu yüklemek.
Aha arkadaşlar ilk üçe kaldı.
Yükle.
Yani ölsek bile kazandı sanacağız.
Evet.
Hiç sonra Otis kaldı.
Ama nerede ki?
Direkt ultiyi sat bence. Göreceğimiz. Arkadaşlar nerede görmüyorum şu an. Ay bilmiyoruz şu an. Kim bilir nerede. Aa bak. Sark. Bence alırsın onu sen. Aynen okey. Aldı. Tekrar oynaya basacağım arkadaşlar. Direkt bakalım sonunda kaç kupa kazanırız. Bilmiyorum. Direkt tekrar oyna.
Arkadaşlar bugün 25 rütbeye kadar kasmaya çalışacağız.
25 rütbe yapamayız da arkadaşlar. Bir 17 19 yaparız. 17 18.
20 de olabilir. 20'ye de çıkartabilir.
Aynen 27'de bir çıkarız. Ama Colt'la biz hep oynuyoruz. Rütbesi biraz arttıkça karakterler de zorlaşıyor bildiğiniz gibi.
Arkadaşlar bu arada kulüp alımları ilerleyen zamanlarda yapmayı düşünüyorum. Soranlar olursa yani bazen.
Aynen. Şimdi şuradan Shelly'nin canı çok az.
Şimdiden söyleyeyim. Brock var. Brock.
Ay Brock'muş. Shelly ile Brock.
Hani şerif yardımcısı Brock ya, bir tane de Shelly. Şerif Shelly.
İşte karışıyor.
Hı hı. O, ben de karıştırmıştım.
Arkadaşlar ultiyi sarkmalı mıydım?
Bence yani sarkmamalıydı. Adam zaten çok az canı vardı. Oha.
Bilmiyorum. Poco'yu.
Arkadaşlar bu arada 9 yük oldu.
Arkadaşlar Poco 7000 canlı yani. Nasıl alırım bilmiyorum.
Ama Poco da yükseltilmez.
Poco'yu alamam ya. Alır mıyım ki Ayhan?
Alırsın da çok şey yapıyor. Biraz yanına yaklaştırmıyor.
Arkadaşlar burada biz adlarımızı söyleyeceğiz hatta yani. Adlarımızı söyleyelim.
Söyleyelim mi?
Ben daha demin kardeşime dedim yani adları söyleyelim diye. Adlarımız Ayhan Ecrin arkadaşlar. İmparator hastası olduğumuz için yani imparator koyduk. Seviyoruz imparatoru. İmparator buradan
Yine tekrar oyna diyorum.
aynen direkt.
Arkadaşlar bu maçı kazanırsak
Arkadaşlar burada görevimiz varmış bir de. Yani görevimiz değil.
15 rütbe oluyoruz.
15 rütbe mi oluyoruz?
Evet.
Ben unuttum da. Mikrofon çok değil mi? Kardeşim mikrofon düşeceksin. Bence Penny'yi alırsın abi.
Pek sanmıyorum ben.
Kaç canlı ki? 5000. Alırsın Ayhan ya. Uf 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 uf.
Ah ultiye az kaldı atıyordum arkadaşlar ya.
Sen arkadaşlar o boyu delik deşik etmemiz lazım. Etmemiz lazım. Evet.
Tamam bu da gitti.
Bu arada iyi oynuyoruz şu an. İyi gidiyoruz yani. Hemen alıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bu bizim yan hesabımız.
Aynen arkadaşlar.
Oha elimize bak.
Aynen. Onun bence aksesuarı da vardır.
Ben de bence de vardır ya.
Alırsın ya. Ultiyi de yanlış yere. Hı, aldın aldın.
Oo. Edgar var.
O hoplar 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 hoplar.
Ama alamazsın kardeşim.
Anne bir de.
Kapıyı kapıyı.
Arkadaşlar bir tane Frank var. Ama nasıl alacağız?
Arkadaşlar misafir kızı geldi. Yani artık kim?
Videoyu çökertti.
Ha.
<laughs>
Aynen.
Bu yükü de alırsam sen beni almak için.
Misafir kızı geldi diyoruz ya. Arkadaşlar tabii ki de annemin şaka yani. Şaka. Birazcık şakacı olalım dedik. Uf, hiper şarjlı mıydı lan o?
Yok. Hasar vurdum ya. Yine tekrar oynadı. Hayır hayır, tekrar oyna.
Tekrar oynayın. Niye diyoruz?
Hep böyle tekrar oyna demeyek mi? O 20'ye kadar falan.
İyi tamam hadi. Aşağıya saate bir bakalım. Daha yeni girdik. 6 dakika olmuş. Kaç dakika yapalım videoyu bilmiyorum. Kaç dakika yapalım?
Bence 10 dakika, 10 dakika değil de 10 dakika az olur.
10-15 dakika yaparız.
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada misafir gelecek. Annem hastaneden çıktı da hastanede.
Evet.
Oturuyor.
Geçmiş olsunlarınızı bekliyorum.
Baş ağrıyordu. Bu arada ben bu koltuğu tekledim evet. Ay tekledim demişim, almışım. Aldım yani.
Bizde kostüm var mıydı yoksa tek bu mu var? Rock Yıldız koltuğu.
Aynen onlar yok. Bu var. Arkadaşlar siz bir de diğer hesabımı görün yani.
Diğer hesap da bayağı şey var.
Diğer hesap benim üzerime kayıtlı ama Ayhan'ın da benim de hesabım.
Aa, o ulti atmayacaktı ya.
8. olduk arkadaşlar. Şimdi çıkacağız. Çıkış bulacağız yani. Kaç kupa? 29.
Arkadaşlar bu arada şimdi bir açtık.
Hemen o diyor.
Arkadaşlar bu arada
Bu arada biz Bo'yu açıyorduk. Ben B'ye döndürdüm onu.
arkadaşlar bir daha iyi ya. Ben bir daha çok seviyorum.
Ben de B'yi daha çok seviyorum. Kimi seçelim?
Açım. Bul bu arada bul.
Değil mi?
Bul.
Açılmıyor. Aa!
Elmasımız varsa açaksana. Var elmasımız 29, 21. Açılıyor.
Açar mıyız?
Açak ya, boş ver.
Açılıyor ama hem bir de o da var. Arkadaşlar bu arada dükkana girince herkes de böyle oluyor.
Açılıyor. Yani kasıyor.
Telefonunuz böyle çok kötü kasıyor falan filan. Öyle şeyli insanlar vardır. Ben biliyorum yani. Neyse. Tank bu arada arkadaşlar.
Süper ender bir savaş açılır.
Süper ender bir savaşçı açacağız.
Bu arada kesinlikle Dynamike.
Bu arada zaten Dynamike'ı seçiyoruz. Sormaya gerek var mı? Bence yok. Ne gerek var ki sormaya?
Yani.
79 tane istiyor. Açamayız bunu.
Bir sonrakinde bence
Arkadaşlar ben Edgar'ı artık açmak istiyorum. Edgar nerede Ayhan?
Edgar'ı açmamıza gerek yok. Zaten veriyor ya şeyde.
Aynen. O da vardı.
15. günde.
Şimdi sıra bende değil mi?
Gelelim. Ben de.
Tamam.
9 dakika olmuş.
Direkt ortaya gidelim arkadaşlar. Ama ortada ölüm ihtimaliniz de var. Bir tane şey var bu sen. Bir tane de diğer var.
Arkadaşlar canlı yayınları şimdi açmayacağız. Daha ileriki zamanlarda açmayı düşünüyorum. Düşünüyoruz. Değil mi kardeşim? Şimdi açmayalım. Sence şimdi mi açalım yani?
Yok ya. Daha kanalımız yeni açtık.
Aynen. Aynen birazcık ilerletmek istiyorum. En az bir 100 abone falan istiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şu Sky çok gıcık ya.
Bence de Sky çok gıcık bir karakter. Güzel ama gıcık bir karakter.
Gizemli karakter.
O kadar da güzel değil.
Güzel değil ya, adam alacak ya.
Ay güzel değil demişim o kadar yani o kadar gıcık pardon. Güzel değil demişim arkadaşlar ya. Dalmışım da. Güzel değil demişim öyle.
Bak.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir duyuru. Arkadaşlar biz her gün video atmayacağız. Belki her gün atacağım ama saati şu an belli değil. Şu anlık atıp atıp duracağız yani. Bugün hatta bu ilk videomuz ama ileriki zamanlarda daha çok video atacağız. Arkadaşlar bu arada ben Toca Boca videoları da atacağım. Ona göre. İzlemek isteyenler olursa tabii ki. Belki atmam. Bilmiyorum, Minecraft videoları gelir mi kardeşim?
Minecraft gelir, %100 gelir bu arada.
Aynen.
Gece saatleri korku filmleri güzel olur mu?
%100. Bu arada story falan şu anlık yüzümü göstermek istemiyorum.
Bak. Bak sana çarpı atarım.
O he,
Aksesuar attı.
dondurur.
5000 vurdu. Bu beni alacak. Büyük ihtimalle alacak.
Bir daha alıyormuşum.
Alır ya. Adam 800 yük yapmış. Ne ara yaptın kardeşim? Direkt tekrar oynaya basarım yani. 11 dakika olmuş bu arada. Birazdan 12 olacak.
15. dakikada videoyu bitireceğim. Bitireceğiz.
Bence bunu 20'ye kadar biraz uğraşsak olmaz mı?
Nasıl?
15-17'ye kadar falan.
15. rütbeye kardeşim zaten.
İşte 15 demişim. 18-19.
Bunu birazcık yükseltsek iyi olur. En son ben bir tık yükseltmiştim.
Bu 9 seviye değil mi?
Yok. 9 mu 8 mi bilmiyorum ki.
Arkadaşlar
Arkadaşlar burada aşamalım açıkta. Bak ucundan vurdu Grif. Şanslısın bak. Çok az bir şansın var.
neyse en azından 0 kupa yedik yani iyidir.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada kulübümüzü de göstereyim. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar buradaki kişileri ben size söyleyeyim mi? Şu benim ikinci hesabım. Bu arada burada 10.000 kupayım. Profilimi göstereyim.
En sevdiğim savaşçı Edgar.
Savaşçılar. Aynen öyle. Şöyle buradan çok düşük gözüküyor ama 36 tane savaşçımız var. Kimi açıyorduk biz? Spike açıyorduk.
Evet.
Spike açacağız. Bir de durun.
Bak.
10.000 kupayız aşamalımız. Bu arada aşamadan hep düştük. Ta kaçtaydık yani.
En yüksek altın 2 altınca düştük.
Aynen. Buradakiler kim biliyor musunuz? Hepsi benim kuzenim. Şu hatta dur kuzenlerimin adlarını sayacağım. Bir dakika. Bu Ecrin benim işte diğer hesabımız. Ayhan'ın ikimizin.
Ya ana hesap yani.
Eymen. Bu Ayhan'ın kendi hesabı. Kendi yani kendine ait hesabı. Bu benim kendime ait hesabım. Bu Umut'un. Böyle.
Umut diye bir arkadaşımız var. İstanbul'dan geldi.
Arkadaşımız derken kuzenimiz.
Kuzenimiz yani.
Hesabını gösterdik. Arkadaşlar burada hesabını çalma gibi şeyler yapmayın lütfen. Kuzenlerimizin gösterdik ama öyle. Arkadaşlar biz size nasıl şimdi bakın videomuzu nasıl video attığımızdan yani insanlar bizi nasıl keşfedecek? Birazcık izlemeleri, bir sürü video yayınlamamız falan filan lazım. Nereden haberiniz olacak bizim böyle videolar attığımızdan? Evet arkadaşlar 9.
Ve yakışıklı kod bize aldı.
Aynen öyle.
Hepsi o bulun yüzünden kaçacak yer bırakmadılar.
Evet arkadaşlar
Arkadaşlar annem de bu arada.
videomuzu burada bitiriyoruz.
15. rütbeye kadar gelebildik.
Aynen arkadaşlar bugün birazcık kısa yaptık. 3503 altınımız var zaten arkadaşlar. Bir dahakinde 19 saat sonra Daryl'ın bir tane şey gelecek. Zaten burada da ya Griff'i ya Edgar'ı seçeceğiz.
Bence Edgar ya.
Yani Edgar'ı seçmem lazım. Ona kara maskeli Edgar'ı alacağız.
Arkadaşlar bu arada bugün yine video olursa dostluk savaşı yapabiliriz. VS atabiliriz.
Aynen.
Olabilir mi?
Evet arkadaşlar videomuzu burada yarıda derken bitirmek zorunda kalıyoruz. Hepinize iyi akşamlar. Görüşürüz.